Evet, herkese öncelikle günaydın diyorum. Değerli katılımcılar, akademisyenler, liderler, hoş geldiniz. Do you know who am I? Duydunuz mu bunu? Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Türkiye'de çok popüler bir şey bugünlerde. Her yerde bunu yıllardır diyoruz. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Polis çevirince genelde.
Efendim?
Çevirmelerde falan. Polis çevirince aynen en çok kullanılan.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Şimdi siz benim kim olduğumu bilmiyorsunuz. Ben anlatayım size.
Tanıyoruz ya.
Benim adım Besir Kemal Ustaoglu. Antakyalıyım. Boğaziçi Üniversitesi'nde iktisat okudum. Koç Üniversitesi'nde Executive MBA'ye devam ederken Amerika'ya taşınma kararı aldım. Sene 1996. 20 küsur sene kadar Amerika'da yaşadım. Ve 1981 yılında Amerika'da öğrencilik yıllarında gördüğüm parkmetreyi Türkiye'ye getirmek için bir şirket kurdum ve İspark'ın kuruluşuna vesile oldum. Finansal açıdan bana hiçbir faydası yok İspark'ın. Ama en azından bir, efendim?
Bize zararı çok ama.
Ama eskiden mafya vardı, değnekçi vardı. Şimdi en azından bir düzen var. Orada çalışan binlerce insan var. Her halükarda öncekinden daha iyi diye düşünüyorum. Bir de yine gitmiş olduğum fuarlardan birinde bir gün çok enteresan bir sistem gördüm. Esnek halatlı otokorkuluk. Arabanın biri yoldan çıkıyor, bariyerlere çarpıyor ama bariyerler boks ringinin etrafındaki halatlar kadar esnek. Araba tekrar yola yönlendiriliyor. Çok ilginç geldi. Babamı trafik kazasında kaybetmiştim. Galiba onun da verdiği şuur altında bir şeyle, motivasyonla Türkiye'ye onu 1993 yılında getirmek için uğraştım. Şu anda yollarda gördüğünüz bütün halatlılar benim sayemde ama finansal hiçbir faydası yok. Finans konuşuyoruz değil mi? Hep para konuşuyoruz ama aslında her şey para değil. Her şey para değil. Finans konuşulan bir yerde bunu söylemek biraz absürt olabilir ama hakikaten öyle. 43 yıldır iş hayatındayım. 1982 yılında aile şirketinde ortak oldum. Ekmeğimizi taştan çıkartıyoruz 66 yıldır. Taş ocağı işletiyoruz. Annem yönetim kurulu başkanı, kız kardeşim ise genel müdür. İktisat okudum ama hiçbir zaman iktisadi çalışmalar yapmadım. Murat Sertel rahmetli ekonometri öğretti. Bir gün çok zorlandım. Boğaziçi'nde Murat Sertel'in ekonometri dersini geçerseniz eğer mezun oldunuz diye bakılırdı. Çok zorlandım. Nutshell teorisi vardı. Hocam dedim bir şey söyleyeceğim. Gençlik de var işte. Yaş 20-21 olunca cesur oluyorsunuz. Hocam dedim ya biz neden İktisadi İdari Bilimler Fakültesindeyiz? Ekonomi bölümü var. Nerede olacaktık dedi. Sosyal bilimler dedi. Baktı böyle rahmetli çok muazzam bir adamdı. Hocam dedim anlatıyorsunuz anlatıyorsunuz her şey psikolojiye geliyor. Ekonomi psikoloji. Gerçekten psikoloji. Şimdi 2 gündür bir savaşla yaşıyoruz. Şimdi biz bugün burada, ben bir sürü notlar aldım ama bu hocalarımı dinleyince ben de notlarsız konuşmak istedim. Ara ara kopya çekebilirim. Yani bugünkü psikolojik halimizde bombalar belki üstümüzden geçecek.
Ve bulunduğumuz coğrafyada hep bunları yaşadık. Ben 1993 yılında IPO duyan var mı aranızda? IPO. IPO. IPO duyanlar, IPO yapanlar 1, 2, 3, 4. 93 yılında IPO'yu ilk defa duydum hayatımda. 30 yaşındaydım. Amerikalılarla ortak oldum partner işinde. Bana dediler ki 5 year we will have a public. I said IPO, Initial Public Offer. Ne demek dedim ya IPO? Türkiye'de IPO lafını ben 93'te Boğaziçi'de ilk defa duydum. Ve ardından IPO'ya ben sıcak bakmadım çünkü bilmediğim bir konu. 2012 yılında aile şirketimi halka açmaya çalıştım. Bağımsız denetimler yaptırdık. Bankalarla görüştük. Her şey yolunda giderken annem dedi aman oğlum dur bakalım ya şimdi rakipler gelir bizi satın alır. Hakikaten Türkiye'de finansal okur yazarlık açısından ciddi ciddi sorunlarımız var. Yani biz finans dediğim zaman para kazanmak, vadeye yatırmak, oradan para gelmesi falan diye düşünüyoruz. Ama bir de VC'ler var, venture capitalist şirketler var, girişimciler var. 2005 yılında Türkiye'deki ilk modern evden eve taşıma şirketini kurduk. Porte Moving and Storage. Kadın şoförler, kadın paketleme elemanları beyaz kutularda taşıma yapıyoruz. Rahmetli Hıncal Uluç bir gün görmüş, çocuklar demiş siz hangi filmi çekiyorsunuz? Biz efendim film çekmiyoruz, taşıma yapıyoruz. Ya böyle taşıma mı olur demiş, şaka mısınız? İş girişim de bizi görmüş Hıncal Uluç gibi. İş girişim aradı. Ben telefonda buyurun dedim, aramışsınız. Şirketiniz ilgimizi çekti. Beyaz üzerine mor yazılarla kadın şoförler, kadın elemanlar. İhtiyacınız var mı paraya? Olmaz mı dedik, paraya her zaman ihtiyacımız var. Cironuz nedir? Kaç kişi çalışıyor? Kaç aracınız var falan. Dediler ki kısa bir süre sonra dediler, çok küçüksünüz. Zaten ben küçüğüm diye para istiyorum. Büyümek için para istiyorum. Çok enteresan bir ülkede yaşıyoruz. Yani hakikaten ikilemler hayatımızın her noktasında. Öbür taraftan Amerikalı ortaklar dediler ki IPO'yu ben istemeyince şirketimi satmam gerekiyordu onlara. Tamam dediler Beşir. Bir United States Trade Development Agency diye bir örgüt var, USTDA. Oradan para alırız dediler. Ya dedim bırak Allah aşkına, ben ne kafa buluyorsunuz herhalde. Bana dediler bir yazı al bize belediyeden. Ne yazısı dedim. İşte İstanbul'da otopark ciddi bir sorun. Bunun için biz belediye olarak her şeyi yapmaya hazırız. Hakikaten de ciddi bir sorun. Hatırlarsınız yani arabanızı park edersiniz, biri gelir para ver abi, ya içkicidir ya değnekçidir ya mafyadır. Alırım dedim ya, kolay iş. Bu gerçekten zaten ciddi bir sorun. O yazıyı aldım. Biz USTDA'den hibe aldık. Aynı Amerikalılar 1996 yılında Kayseri Belediyesi ile yapmış olduğumuz otopark yönetim sözleşmesi, noter tasdikli, o zamanki dönem belediye başkanı Doçent Doktor Şükrü Kabatepe mi Kocatepe mi hukuk doçenti. Telefon açtı, Beşir buraya geldi dedi. Atladım Kayseri'ye gittim. Sözleşmeyi feshediyoruz dedi. Neden başkan dedim? Feshediyoruz dedi.
Avukatımı aradım. İhsan dedim, sözleşme fesh oluyor, ne yapacağım? Ya abi dedi, şimdi dava açarız, kazanırız. Güzel yapalım. Ama neyi alacağız dedi. Her şeyi alacağız dedi. Olur mu dedi, itfaiye makinesinin üzerinde bile 5. haciz var dedi. Bir şey alamazsın, ben senin paranı almayayım, boş ver. Amerika'da dedim ki, Joe, we have a problem. Nedir dedi problem? Böyle böyle dedim. Beşir, good luck to you dedi. Çıktı Amerika'ya döndü. Ve şunu da söyledi biliyor musunuz? Keşke dedi bu hadise Washington DC'de falan olsa. Yapmaya dedim, niye? Hayatımın sonuna kadar çalışmama gerek kalmaz. Yani gelip yatarım dedi adam. Tabii enseyi karartmayalım. Şimdi finans konuştuğumuz zaman burada dinlerken şu geldi aklıma. 2001 yılında New York'tayım. İkiz Kuleler hadisesi var. Finansta değişim 2001 11 Eylül'de başladı. Çok büyük bir master plan vardı. Ve 2008'e gelindiğinde Beijing Pekin Olimpiyatlarını hatırlar mısınız? Pekin Olimpiyatları. Muazzam bir açılış yapıldı. Muazzam bir kapanış yapıldı. Ardından da 2008 subprime mortgage kriz başladı. Subprime mortgage kriz, ben Amerika'da gayrimenkul işiyle de uğraştım, mortgage işiyle de uğraştım. Yani geliri düşük veya kredisi kötü olan insanlara subprime daha düşük şartlarda olduğu için daha yüksek faizle kredi verme. Şimdi Amerika'daki insanların %75-80'i evlerini mortgage'ladılar. Ve evin değeri arttıkça gider bankaya, evimin değeri 500 bin dolarda 600 oldu. Aradaki 100 bin dolar fark için yine kredi alır. Subprime mortgage krizde çok enteresan bir oyun oynandı Amerika'da. Amerika'ya gelen her şey, 20 küsur sene yaşadım. Yani ayakkabıdan kıyafete, konserveye kadar, gözlüğe kadar her şey Çin'den geliyor. Amerika dedi ki biz 1971 yılında Nixon oraya gitti geldi. Amerika'nın bütün sanayisini biz Çin'e taşıyalım dedi. Çok güzel, eğlendik, keyif aldık ama 2008'deki Pekin Olimpiyatlarında biz gördük ki biz bir canavar yaratmışız. Ve bizim bu canavarı artık öldürmemiz lazım. Ne yapalım? Tüketimi azaltalım. Çünkü en büyük pazar Amerika Birleşik Devletleri. Onun için subprime mortgage krizi diye bir şey çıkardılar. Konut fiyatlarını düşürdüler. Konut fiyatları düşünce Amerikalı fakirleşti. Fakirleşince zannettiler ki Amerikalı az para harcayacak. Ama zaten Çin'de halihazırda bir tüketim toplumu olmuştu 2008'de. Amerika bunu hesaplayamadı. Çin'e gidenleriniz vardır. Çin çok devasa bir ülke. Yani bir ucundan bir ucuna gittiğinizde bambaşka şeyle karşılaşıyorsunuz. Bazı şeyler gitmeden, yaşamadan fark edilmiyor. 2008'deki kriz yaratıldı. Amerikan toplumu tüketimi azalsın diye azalttı. Ben de oradaydım o zaman. Çok korktum. Ama Çin üretime devam etti. Çin büyürken Amerika küçüldü. Oyun evdeki hesap çarşı uymadı. Evet, ben 6 ayda, son 6 ayda Çin, Yunanistan, Fil Dişi Sahilleri, İtalya'ya gittim geldim.
6 aydır da çok sayıda panele konuşmacı, panelist, moderatör, dinleyici olarak katıldım. Şu anda hep Çin'i konuşuyoruz. Purchasing Power Parity'yi, satın alma paritesini göz önüne aldığım zaman bugün Çin ekonomisi ister inanın ister inanmayın 39 trilyon dolar. Amerika Birleşik Devletleri ile aynı hesapta giderseniz 29 trilyon dolar. Amerika diyor ki dünyanın en büyük ekonomisi. Peki ben de diyorum ki 4 gün evvel Elon Musk'la Donald Trump neden birbirine girdi biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Arkadaşlar, sevgili misafirlerimiz, dünyada çok büyük bir oyun oynanıyor. Çok büyük bir değişim var. Finans, bitcoinler, petrodolarlar, işte yenler, eurolar 99'da çıktı. Bütün bunlar değişecek, değişiyor. Şu anda burada ben hiçbir grafik bir şey göstermiyorum. Sadece ben şunu söylemek istiyorum. VUCA dünyası diye bir dünyadan bahsediyoruz işte. Volatile, uncertain, complex ve ambiguity. Gerçekten dünya çok zor bir yere gidiyor. Bizler, sizler liderler olarak bunu çok iyi okumamız lazım. Tarihe bakmamız lazım. Bugün ne oluyor bakmamız lazım ve tarihe bakarak ileride neler olabileceğini düşünüp ona göre adımlar atmamız lazım. İşte IPO'lar var, VC'ler var, bir sürü alternatifler var. Ama bizler şirketlerimizi yönetenler olarak veya şirketlerimizin sermayedarları olarak neler yapabiliriz diye soracak olursanız çok iyi liderler olarak etrafımızı çok iyi izlememiz, gözlememiz lazım diye düşünüyorum. Evet, 2004 yılında IPO olarak Türkiye'de 34 şirket IPO oldu ve bu da 1.7 milyar Amerikan doları bir gelir sağladı ki bence bu çok güzel bir kaynak yaratımı. 2003'te ise 20 tane şirket daha fazlaydı. 54 şirket halka açıldı. Halka açma işlerini ben çok önemsiyorum. Bence şirketlerinizi eğer halka açabilecek durumda görüyorsanız bir bağımsız denetim yaptırın. Bu aile şirketi de olabilir, çok ortaklı şirket de olabilir. Bunları yapabilirsiniz. Şimdi tabii 2024'ten 2025'e girerken acayip şeyler yaşadık ve yaşıyoruz da. Cidden çok acayip şeyler yaşıyoruz. İşte beni eski ortağım Ahmet 3 gün evvel aradı. Dedi ki Kemal der bana, adım Beşir Kemal, nedense o Kemal der. Kemal dedi, sen Antakyalısın, Suriye sınırına yakınsın. Televizyonda izledim, Suriye SWIFT'e girmiş, senin kesin orada bir şeyler yapman lazım. Tamam Ahmet dedim, girmiş de ben ne yapacağım abi, Suriye'de hükümet yok, bir şey yok şu anda dedim. Var var, sen oraya git dedi. Şimdi dünyada SWIFT'lerle, rezerv paralar kavgalarıyla çok çok şeyler değişiyor. Şimdi bu konuşmamın buralarında zamanım var herhalde değil mi? Hocam İsmail Hocam, yani birkaç dakikam daha var, bilmiyorum. Ben burada saati kurdum ama 3 dakikam daha varmış. Teşekkürler sabrın için. Bugünün liderleri Ben, siz, bizler şu şeye dikkat etmeliyiz. Şimdi IQ diye bir mevzu var, 100 yıldır biliyoruz. İşte IQ'su o günde yayınlandı. IQ'su 79'un düşük altında olanlar ehliyet alamayacakmış galiba. Instagram'da gördüm, ne kadar doğru onu da bilmiyorum. IQ 90'ın altındaysa zaten biraz sıkıntı var. 140 ise tamamsınız zaten, sorun yok. IQ çok güzel. Ölçüyoruz, biçiyoruz. Matematiksel, aritmetik. EQ'dan bahsetmemiz lazım. EQ da zaten şunun şurasında 41 yıllık bir hadise. Tesadüfen Payne adlı bir bilim insanı araştırma yaparken bir emotional quotient'tan da bahsediyor zekadan. Ben onu da geçiyorum. Şimdi yeni moda ne biliyor musunuz? Cultural, kültürel zeka. Adaptability, uyumluluk zekası. Sosyal zeka. Spiritual zeka. Ve en son Aralık-Kasım ayında bir toplantıya gitmiştik İbrahim Hocam'la beraber, hatta Yalınç Kongre Merkezi'nde. İlk defa duyuyorum, network zekası. Sevgili dinleyiciler, misafirler, liderler, sadece IQ'ya bakmayacağız bugün. Çünkü bu VUCA dünyasında artık biz bir sirkteki hani tabakları çeviren insanlar vardır. Tabak döndürür ipin ucunda, koşar o tabağı çevirir, bu tabağı çevirir veya juggler vardır da top atar, not atar, tutar. Artık biz çok yönlü bakmalıyız. Sadece olay matematik değil. İnanın bana değil. Bir Çin faktörü var. Mesela ben üniversitelerde de bazen ders veriyorum, bazen konuşmaya gidiyorum. Diyorum ki gençler Çince öğrenin. Ya hocam Çince'yi ne yapacağız? Ne demek Çince'yi ne yapacağız? Ya herkes zaten İngilizce biliyor. Kültürü bileceksiniz. Ben Çin'de kaldım 5 gün boyunca şok içerisinde döndüm Türkiye'ye ve 99 depreminde gidecektim, gitmedim. Kafamı duvarlara vurdum. Keşke 99'da Çin'e gitseydim dedim. Çin'le bir şeyler yapmaya çalışmanızı öneririm finansal olarak. Evet. Benim söylemek istediğim şeyler aslında bunlarla sınırlı. Ben dediğim gibi ekonomistim ama hiçbir zaman bir ekonomik modelleme falan yapmadım. 43 yıldır iş hayatındayım. Türkiye'de, Amerika'da halka açık şirketlerde çalıştım. Kendi şirketimi kurdum. İflas ettim, tekrar kurdum. Masanın hem iki tarafında buldum, hem yukarıda hem aşağıda oldum. Ama 63 yaşına gireceğim önümüzdeki hafta. Bu yaşıma geldim. İnanın, bunu çocuklarım da, kızım 34, oğlum 30 yaşında. Onlar da soruyor, baba bunları gördünüz mü? Ben hayatımda böyle zor bir zaman görmedim. Allah hepinize kolaylık versin. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Enseyi karartmayın ama tedbirli olun lütfen. Teşekkür ederim.